Bugün Türkiye'nin en sıcak günü, neler söyleyeceksiniz?
Neler söyleyeyim, yandık yandık oturduk sıcaktan. Kıpırdayamıyoruz bile bir yerimizde.
Nasıl serinliyorsunuz? Serinleme yönteminiz var mı peki?
Yok, soğuk sularla geziyoruz.
Ya çok sıcak, bunaldık. Kaç derece şu an? 44 derece. Diyorlar ki yarından sonra 50 derece üstü çıkacakmış. İnşallah olmaz. Bu sıcakta bunaldık artık. Yürüyoruz artık. Arabamız var ama park yeri dahi bulamıyoruz. Yürüyoruz artık. İnsanlar eriyecek en sonunda herhalde. <laughs> Ben Tekirdağ'dan geldim. Yani şaşırdım bu sıcakta, bu şeyde berbat bir durumdayım. <laughs> Yani çok sıcak. <laughs> Hiç beğenmedim. Aydın güzel ama sıcak.
Nasıl başa çıkıyorsunuz?
Yani serinleyerek, duş alarak, tansiyon ilaçlarımızı kullanarak, <laughs> bol bol meyve yiyerek, ancak bu kadar.
Bayılıyoruz.
Dondurmayla ayılıyor musunuz şu an?
Yani biraz. Gerçekten çok sıcak. Valla korkuyoruz çıkmaya. Astım hastasıyım zaten. Ama işler olduğu için mecburen çıkmak zorundayız.
Yani evden çıkmamalarını öneriyorum ben doğrusu. Başınıza şapka almayı unutmayın. Ben bugün unuttum. İyi günler dilerim. <laughs>